Bilmenizi istediğim birkaç şey var. Öncelikle hepinizi çok seviyoruz. Çok geçmiş olsun. Burası hayat. Her şey olabilir.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından İstanbul'daki çocukların depremzede çocuklara gönderdiği notlar duygulandırdı. Depremlerin ardından ülkenin dört bir tarafından vatandaşlar deprem bölgesine yardım gönderiyor. İstanbul'dan Kahramanmaraş'a gönderilen yardım malzemelerinin içinden de notlar çıktı. Çoğunluğu çocuklar tarafından yazılan notlarda cebimdeki tek harçlık deyip beş lirasını gönderen de en sevdiği oyuncağını, şekerini depremzede çocuklarla paylaşmak istediğini yazan da bulunuyor.
Ezelden ebede tüm haklarım sana helaldir. Unutma, yalnız değilsin, sesini duyan Rabbim var.
Notlar hediyelerle birlikte çadır kentte kalan çocuklara ulaştırılıyor.
Şeyleri bir nebze unutmak istersen, konuşacak birisini arıyorsan diye numaramı da vereceğim. Umarım iyisindir.
İstanbul Gazi Osman Paşa Belediyesi Halkla İlişkiler Koordinatörü Fatih Akbaba, çocuklar başta olmak üzere birçok vatandaşın yardım malzemelerinin içine notlar koyduğunu anlattı.
yediden yetmişe gerçekten tüm vatandaşlarımızın göndermiş olduğu, Gazi Osman Paşalarının göndermiş olduğu e, mektuplar oluyor, resimler oluyor. Çocukların yazmış olduğu çok küçük notlar oluyor. Gönderdiği bir tane şeker oluyor. İşte çocuk e, aklıyla, haliyle e, kendisine yetebileceği para beş lira, bir lira, iki lira gönderenler de oluyor. Bunlar gerçekten bizi duygulandırıyor ve onlar da bizim e, emanetlerini bizlere teslim ettiler. Biz de e, bu emanetleri burada depremzede ailelerimize, çocuklarımıza e, ulaştırıyoruz. E, çünkü çocuklar çocuklara gönderiyor. Buradaki çocuklarımıza onları ulaştırıyoruz. Diyoruz ki bak, İstanbul Gazi Osman Paşa'dan e, bir tane kardeşiniz, işte yedi yaşında, altı yaşında bir tane kardeşiniz e, sana bu çikolataları göndermiş, şekerleri göndermiş. Onun dışında e, yine askerede, askerlerden de gönderenler var. Cezaevlerinden gönderenler var. Yani dediğimiz gibi yediden yetmişe e, Gazi Osman Paşa'daki e, vatandaşlarımız zaten bu deprem e, olayına e, yardım seferberliğine ortak oldular.